Genel Başkan Yardımcısı Onur Öymen'in mecliste demokratik açılım tartışmaları sırasında Dersim'e ilişkin sözleri çok tartışıldı. Gerek C H P içinde gerek diğer siyasi partiler tarafından gerekse Alevi örgütlerinden de tepki almıştı bu sözler. İşte bu tepki bugün C H P'nin grup toplantısına da yansıdı. Grup toplantısında tepki gösteren Muharrem Ülger şu anda konuğumuz, hemen ona dönüyoruz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bugün grup toplantısında C H P lideri Deniz Baykal'a C H P Genel Başkanı, Başkan Yardımcısı Onur Öymen'in sözleriyle ilgili tepkinizi dile getirmeye çalıştınız. Efendim ne demeye çalıştınız? Ee, düşünceleriniz neler?
Şimdi öncelikle şunu ifade edeyim. Ben e, Aleviyim. E, ve son zamanlarda Sebahat Akkiraz'la başlayan Tayip Bey'in, Başbakan'ın e, Sebahat Akkiraz'ı dinlemezsek eksik kalırız. Ahmet Kaya'yı dinlemezsek birçok bizim gibi düşünen aydınlarımızın sözleri ifade edildiğinde Sebahat Akkiraz'ı Genel Başkanımızın arayıp kendine kızgınlığını ifade etmesi beni o yandan bu, bugüne kadar olan bir süreç geliştirdi. Ben de öyle bir süreç geliştirdi. Ben bir Alevi yurttaş olarak kızgınlığımı da ifade etmek istiyorum bu vesileyle. Ben İmam Hüseyin'in Kerbela'daki inanışının bir mirası bende var. Pir Sultan'ın Banaz'daki duruşunun bir mirası bende var. Dolayısıyla en son yapılan bu çıkış, Onur Öymen'in çıkışı Genel Başkanımız tarafından kesinlikle dikkate alınarak onun istifaya zorlanması gerekirdi. Buna benzer,
Aynı, aynı zamanda bir C H P delegesiniz değil mi efendim?
aynen öyle. Mamak İlçe Örgüt üyesiyim, Mamak İlçe Kongre Delegesiyim, Ankara İl Kongre Delegesiyim. Genel merkezimizde Muharrem ayında da benzeri bir ifadeyi gündeme getirmiştim. Aynen şöyleydi. Muharrem ayıydı. Muharrem ayında kongre yapılıyordu ve divanda su şişeleri duruyordu. Aynen şu ifadeyi kullandım. Bu Muharrem ayında biz oruç açarken dahi su içmeyiz. Bu ne cüret? Burada sular duruyor. Bu, bu topluma saygısızlıktır. Kaldı ki başbakan zıt görüşte dediğimiz Alevi orucuna iştirak ediyor. İşte biz böyle küçülüyoruz. Benim bugünkü tepkim, tepki ise tepki diye adını koyuyorum, bundandır.
Peki efendim bugünkü grup toplantısında tepkiniz sonucunda e, mensup siz de C H P e, delegesiyim dediniz.
Evet.
Diğer C H P'li delegelerden veya grup toplantısına katılanlardan nasıl bir tepki aldınız?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ben orada o şeyden çıkarken dahi birçok insan elini uzatmaya kalktı. Polislerin kordonunda giderken dahi birçok insan elini uzatmaya kalktı. Onlarca telefon aldım. Sadece Ankara'dan, benim tanıdığım çevreden değil, İstanbul'dan, Afyon'dan, İzmir'den, her yerden telefonlar aldım. Yani birilerinin çıkıp bir şeyler ifade etmesi gerekiyor. Tarih hiçbir zaman korkak insanları kahraman yapmamıştır. Ben burada şunu söylüyorum, kahramanlık gibi bir derdim yok. Ben herkes tanır.
Benim tek şeyim şu, eğer bu ifadeyi bugün kullanmasaydım o Kerbela'da şehit düşen İmam Hüseyin'in ben rahatlığını yüreğimde hissetmemiş olurdum. O inançlı insanın rahatlığını hissetmemiş olurdum. Biz Aleviler artık gözümüzün önüne bakmamızın gerektiğine inanıyorum.
Peki efendim, Sayın Onur Öymen'in meclisteki Dersim'e ilişkin sözlerinden sonra siz de Alevi olduğunuzu belirttiniz.
Evet.
Ee, genel olarak gerek diğer siyasi partilerden gerekse Alevi derneklerinden zaten tepki gelmişti. Siz Alevi derneklerinin tepkisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl tepki veriliyor? Neler söyleniyor?
Bence çok olumlu. Yani istifa edelim, etmesi gerekiyor diyorlar ve istifa etmeli. Benzeri bir şey AK Parti'de oldu. Dengir Mir Fırat'la ilgili bir süreç yaşandı ve istifa ettirildi görevinden. Biz ancak böyle büyürüz. Güven vermeliyiz. İnsanlara umut olmalıyız. Ayrıştırarak, bölerek, parçalayarak değil. Ben genel başkanımızı orada o konuşmayı yapması halinde ayağa kalkıp ilk alkışlayacak olan bendim. Ama toplantı sona er, ermeye yakın baktım yok. Yani bu düşüncemi, demokratik hakkımı kullanmak zorunda kaldım. Şimdi şunu söyleyeyim. Biz Aleviler, bakınız, Madımak'ta yandık, yakıldık. Maraş'ta yandık, yakıldık. Çorum'da yandık, yakıldık. Hiçbir iktidar bunu gündeme getirmedi. Ben eğer A K P düzgün işler yapıyorsa alkışlarım. Madımak bugün kapatılma süreci bu dönem oldu. Nazım Hikmet'in vatandaşlığı bu dönem sağlandı. Şimdi bir takım şeyler yapılırken biz hep olumsuz yönlerini alarak demokratik açılım var, Kürt açılımı var, anayasa değişikliği var. Tabii ki tam benim istediğim tarzda değil. Biz bunlara komisyona üye vererek, içini doldurarak hala on iki Eylül askeri diktatörlüğünün yasalarıyla yönetiliyoruz. O dönemlerde ben de işkence gördüm. Onlarca, yüzlerce insan idam edildi. O yasalarla yönetiliyoruz. Şu anda iktidar diyor bu. Yani biz böyle bir yere varamayız. Böyle büyüyemeyiz.
Peki efendim, bugün grup toplantısında Sayın Deniz Baykal'a seslendikten sonra e, sustunuz veya e, susmak durumunda kaldınız.
Hı hı. Susturuldum.
Cümlenizin devamında ne gelecekti?
Ben şunu söyleyecektim. İmam Hüseyin Kerbela'da nasıl zulme uğradıysa ne istiyorsanız burada yapın diyecektim. Hatta dedim de sesim çıkmadı. Ben her yerde bu bedelse düğüne gider gibi ipe gitmeye hazırım. Düğüne gider gibi ipe gitmeye hazırım.
Çok te- çok teşekkür ediyoruz. Evet, Sayın Muharrem Ülger'le beraberdik. Bugün mecliste C H P grup toplantısında tepkisini dile getirmeye çalıştı Habertürk ekranlarında.